Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakla kızartması yapacağım. İlk önce baklalarımızı ayıklıyoruz. Güzelce onları yıkıyoruz arkadaşlar. 2 bardak suyu koyuyoruz tenceremize ve onu kaynatıyoruz. Kaynar su olması gerekiyor. Baklalarımız pişsin. Soğuk su olduğu zaman pişmez. 1 çay kaşığı tuz atıyoruz. Evet, görüyorsunuz ayıkladım baklalarımı. Şimdi kaynar suya atıyorum. 15-20 dakika pişireceğiz baklalarımızı. Çok da pişmesin. Çünkü onları kızartacağız. Evet, benim baklavalarım pişti. Şimdi onları alacağım. Evet arkadaşlar, 2 yemek kaşığı mısır ununa 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Onları güzelce karıştırıyoruz. Baharat kattığımız zaman çok lezzetli oluyor. Siz normal unla da yapabilirsiniz. Ben mısır ununu tercih ettim. Kızgın yağda onları güzelce kızartıyoruz. Gerçekten bu tarife bayılacaksınız. Çok lezzetli oluyor. Kızgın yağda kızartalım ki yağını çekmesin. Mısır unu tercih etmemin sebebi kıtır kıtır olması. Görüyorsunuz benim sunumum hazır. Baklalarım pişti. Çok da lezzetli oldular. Çocuklarınız bile bu tarife bayılacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.